Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben daha direlemedim arkadaşlar. Allah'ım hiç kimseye dert bir derman aratmasın. Hiç kimseye hastalatmasın. Bizim bulaşık makinesine hep donmuş arkadaşlar. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, sular bir mutfağın gider akıyor. Mutfağın çişmesi akıyor. Ayşe de makineyi boşalttı. Elinde yıkıyor şimdi. Şöyle. Kış geldi mi böyle oluyor işte buralar. Her taraf soğuk oluyor, don oluyor. Yaz günü hiçbir donmuyor, hiçbir <coughs> her taraf akıyor ama hinci böyle. Öyle arkadaşlar, o bulaşık yıkıyor. Ben de makinemiz ne dondu işte, onları yıkarken sizlere çekeyim dedim. Sizler ne yaptınız, nasılsınız, ne işler görüyorsunuz arkadaşlar? <coughs> O da bir sürü oluyor işte, makineye doldu doldu. Şimdi boşaltınca bir sürü bulaşık çıktı. Her taraflar dondu. Kış geldi mi böyle bizim buralar. Böyle ben de hastayım işte, üşüttüm. Soğuklarda buralar çok soğuk. Soğuklarda gir çık gir çık. Üşütüyor. Yemeklerinizi ne yediniz mi arkadaşlar? Bulaşığınızı ne yıkadınız mı? İnşallah sizinkiler de donmamıştır bizimkiler gibi. Dondu mu böyle oluyor. Yine az doldurulu olmasaydı makine. Çıkanı yıkardın, çıkanı yıkardın. Eskiden makine yoktu ya, çıkanı yıkıyordun, bulaşık ne kalmıyordu. Şimdi mecbur böyle kalıyor. Bu kadar bardak birikmiş. Arkadaşlar yıkadı Ayşe. Şimdi de duruluyor.
Makine <laughs> az olsa kolay olurdu. Çok olunca zor oldu. Ben de kendime faydam yok. Şöyle masanın üstü doldu.
Daha balık yıkamadık.
Daha bir de balık var. Balık yıkayacak. Babası balık almış gelmiş. Ayşe'nin işi zor. Her iş ona kaldı.
Zaten de banaydı.
Yine de yarısı banaydı. Şimdi iyice sana kaldı.
Önemli değil.
Oo. Suyumuz bari ılık akıyor bizim. Üşütmüyor ellerini. Kuyu suyu olduğundan arkadaşlar fazla üşütmez bizim su ellerimize. Ya da bir de su buz gibi olsa iyice zor olur. Hava çok soğudu 3-4 gündür. Bugün biraz yumuşak, iyi ama yine mi yağış var bilmiyorum. Hava bulanık, yağış havası gibi aynı. Herhalde yine yağış var. Yağsın. <coughs> Soğuktan geri kabardı benim öksürek. Neyse arkadaşlar, bu duruluya dursun da çay ne içerken görüşürük benim. Burada geri soğuktan öksürüğüm kabarıyor. Arkadaşlar Ayşe çayımızı ne demledi getirdi. Bir sürü de bir şeyler getirmiş. Hastaya iyi bakıyor. Diresin diye hastada da faaliyet yok. Bulaşığını yıkadı, balığını yıkadı. Kızlar da olmasa iyice kalacak. Onlar var ki yine işimizi ne görüyorlar hele ki. Kardelen de büyüyünce görecek gayrı işimi, değil mi?
Evet.
Bu da 15 tatil girdi ya buraya geldi. Bu burada duracak gayrı bir hafta 10 gün. Kaç gün dursam?
Bilmiyorum. Dedem yok, dedeme bağlı.
15 gün durun iyi.
14 bizim okul 14 gün tatil.
Niye? 15 değil mi? <laughs> Ha, iyi.
14.
Nasıl dedene bağlı Kardelen?
Ne zaman götürürse diyor dedem diyor.
Dedeme bağlı.
Öyle mi? Ne kadar kalırsan kal Kardelen.
Evet. Dedesi Kardelen'den resim çiziyorlar.
İstersen hiç gitme. Seni buraya yazdırayım ben okula. Tamam mı kızım? Burada dur.
Kardelen'den dedesi de resim çiziyorlardı. Kardelen bu yanına geldi. Resimde daha dedesi çiziyor orada. Gelin arkadaşlar beraber içelim çayı da. Çay içelim, sohbet edelim. İş onlardan Kardelen.
Neden?
Niye?
Eski.
Epey gezdin mi Aksaray'da bugün? Hı? Bana bir şey almamışsınız ama.
Alacaktık da. Sana
Beğenemediniz iyi.
tüylüydü.
Tüylüğünü öreyim ben.
Bundandı tüylü. Her rengi vardı.
Ha.
Ama beden uygun değil.
Ha, iyi. Böyle arkadaşlar evvelden bulaşıklar neydi dışarılarda yıkanırdı. Lavabo yoktu, çeşme yoktu. İleyenle dışarıya çıkarırdık, orada yıkardık. Soğukta neyi nasıl yıkamıştık, nasıl günler geçirmiştik bilmiyorum. Şimdi evin içinde yıka yok, hastalığa yok. Evin içinde duruyor, hastalığa yok. Eskiden her iş dışarıdaydı. Odalar bir gözlüdü. Her iş dışarıya çıkılırdı. Mutfak dışarıda olurdu, oraya gider gelirdin. Bulaşık dışarıda yıkanırdı, lavabo yoktu. Masa yoktu. Hep dışarılarda yıkardık, otururduk. Diyelim hesabı şimdi içeri evin köşesinde hastalığa yok gayrı. İşi de bitiremiyor evin köşesinde. Çamaşır makinesi yoktu. Dışarılarda ocak yakardık. İleyenlerde çamaşır yıkardık. Şimdi her şey hazıra bindi. Adamlar da çürük oldu. Ay. Ne atıp duruyorsun? Kaç tane attın? Dişin sızılar.
Atmıyorum ki, yedim bunu.
Yiyeceğin şekeri. Dişlerin sızılar.
Yok sızlamaz.
Ben de Kardelen'e resim yapıyorum.
Yap bakalım Kardelen'e verirsin. Bir de bir öğretmen de götürsün. Not alsın Kardelen.
Çayını iç, çayın soğuyor ama. Kardelen resmi sonra da yapılır.
Çay içerik canım.
İyi.
Evet yapılır.
Hı?
Değil mi Kardelen?
Evet yapılır. Hiç önemi yok ki.
Ha.
Zaten her gün çizebilir. İstediği zaman çizsin.
Dede. Para.
Buraya koyarım çizsin.
Hiç durmadan mı çizecek canım?
Çizer o bana ara sıra.
İyi ki de.
Çizer.
Ay. Deden yardımcısı olacaksın o zaman sen de. Deden ahıra giderken gideceğin yanında.
Evet giderim.
İyi ki de. Git hayatı pasaklı süpürün sen.
Ondan sonra. Dedem bir kere bana bir bağırdı bir keresinde.
He.
Buraları iyice bir süpürdü.
Sen de süpürdün.
Evet toz kalmadı. Değil mi dede?
Hı hı.
Temiz süpürdün mü?
Aynen öyle Kardelen.
Oo, bayağı beceriyorsun o zaman Kardelen. O zaman her size kaldı dedenle sana. Hayat süpürme, tavuk salma.
Hı.
Ahıra görme, he.
Yumurta alma. Tavuk besleme.
Ayşe teyzene de evler kaldı.
Evet.
Her iş Ayşe teyzene kaldı ince. Yemek, bulaşık, ev, çamaşır.
Bir de kapıyı süpürürüm.